Siz bir büyükelçiye birisini gönderdiniz dedim. Göndermedim desin. Ben tek tek konuştuğunuz cümleleri söyleyeceğim. Utanmadan ilk Cumhurbaşkanı seçilenin iki veya üç yıl gideceğini, ardından yeni Cumhurbaşkanı seçmek zorunda olunduğunu konuştunuz. iki bin yirmi üç yılında kaç tane milletvekili çıkacağını bir Avrupa ülkesinin büyükelçisiyle konuştunuz. Ufak bir dedikodu daha vereyim. Çağatay Kılıç dedikodusu yaptınız. Tayyip Erdoğan bunu niye bu ülkeye gönderdi diye dedikodu yaptınız. Daha söyleyeyim. Ukrayna-Rusya krizini, savaşını ve o savaşın sonuçlarının Türkiye'nin seçimini nasıl etkileyeceğini değerlendirdiniz. Daha ötesini söyleyeyim. Sözde Millet İttifakı'nın içerisindeki bütün ayrıntıları, H D P'den nasıl oy alınacağını, nasıl oy devşirileceğini hiçbir hassasiyetiniz yok. Allah'tan bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de bu vatana ihanet edenlere karşı içi cızlayan ve bunlar nerede konuşulmuşsa oradan nakleden insanlar var da bunlar bir vesileyle ihaneti vataniye olabilecek. Bunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Bir tabloyu burada ortaya koyabiliyorlar.